آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ey ilk mabet, ilk kıble, ey İslam devlerinin kalbi, tarih ile gül bahçeleri, Selahaddin Eyyubi yavru yavrumuz.
Vakfımızın Dünya Kudüs Günü basın açıklaması. Yerin ve göğün yegane sahibi olan Yüce Rabbimize hamdü senalar, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Ve yine selam onun ehli beytine, ashabına, salihlere, şehitlere, sıddıklara ve yüreği Kudüs aşkı ile çarpan tüm Müslümanlara olsun. Kudüs eksenimizdir. Kudüs ve Mescid-i Aksa Allah Celle Celaluhu'nun mukaddes kıldığı mekan. Müslümanların ilk kıblesi, üçüncü Harem-i Şerif ve Kutlu Nebi'nin miraç noktasıdır. Kudüs, Müslümanların, ümmetin vahdet ve birliğinin sembolüdür. Ümmet onunla izzet kazanır ve onsuz da esareti yaşar. Kudüs düştüğünde ümmet düşer. Kudüs düştüğünde insanlık düşer. Bu dava ümmetin ortak davasıdır. Kudüs, İslam ümmetinin onurudur, izzetidir, şerefidir. Müslümanlar Kudüs'ü özgürleştirmek ve işgalci Siyonistlerden temizlemek ile mükelleftirler. Ümmetin ilk kıblesi İslam'ın mukaddes toprakları, İslam'ın ve Müslümanların en azılı düşmanları olan Siyonist Yahudilerin işgali altındadır. Büyük şeytan Amerika ve İslam düşmanı batılı devletlerin desteğiyle barbar Siyonistler İslam ümmetinin onuruna, izzetine, namusuna, kutsallarına göz dikmiş saldırmaktadır.
Siyonist katiller ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın hürmetini ayaklar altına almakta. Orada ibadet eden Müslümanlara saldırmakta. En kutsal üçüncü mabedimize necis çizmeleriyle girmektedirler. Siyonistler kadın, çocuk, genç, yaşlı dinlemeden mazlum Filistin halkını katletmektedir. Bu katiller sürüsüne dur denilmezse bugün Kudüs'ün esaret altında olması gibi yarın İstanbul, Tahran, İslamabad, Kahire, Mekke, Medine ve diğer İslam şehirleri de benzer tabloyla karşı karşıya kalacaktır. Kanaat önderleri, aydınlar, hürriyetlerine düşkün müminler, gözlerinizi açın. Ümmete emanet olarak bırakılmış olan bu mübarek topraklar için mücadele etmek sadece Filistin halkına bırakılacak bir sorumluluk değildir. Tüm ümmet yaşananlardan sorumludur ve Kudüs'ün yeniden fethinde gücü nispetince mesuliyet taşımaktadır. Filistinli Müslümanlar bütün İslam aleminin yükünü omuzlarında taşıyarak ümmetin izzetini korumaya çalışmaktadırlar. Bakınız aziz İslam kahramanlarının neler yaptıklarına. İntifada Siyonist işgalcilerin de kalbine dayandı. Artık sözde başkentlerinde bile Müslümanların kahredici direnişlerinden emin olmayan, sokaklarda korka korka dolaşan Siyonistler var. Allah'ın izniyle direniş şahlanıyor. Batı Şeria, işgal altında bin dokuz yüz kırk sekiz toprakları ve bütün Filistin birer Gazze olma yolunda. Yeni bir intifadanın ayak sesleri Siyonist işgalcilere kabus yaşatıyor. Siyonist işgalcilerin yıkılışı yakındır. Zalimlerin esareti altında, zillet içerisinde debelenir ve ebedi alemde de hesabını veremeyiz. Kudüs davasını omuzlama, Kudüs için feda olma günüdür. Ümmetin özgürlük ve izzeti Kudüs'ün özgürlük ve izzetine bağlıdır çünkü. Kudüs'ü özgürleştirerek ümmete özgürlük, bağımsızlık ve izzet yolunu açalım.
Vur vur, Hamas vur, Siyoniste vur. Vur vur, Hamas vur, Siyoniste vur. Hamas'a selam, direnişe devam.
Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Nusretinle, inayetinle zaferler nasip eyle. Ya Rabbi, sana iman eden kullarının izzetini, şerefini, onurunu, harem-i ismetini hiçbir zalim ve işgalciye çiğnetme.